Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çıtır çıtır ağızda dağılan ve kolay açılan hamuru ile iki renkli mekik baklava tarifi hazırladım bugün sizler için. İç dolgusu kadayıflı ve fıstık ezmeli, güzel farklı bir aromalı harika bir baklava çıktı. Önümüz yaklaşan bayram, farklı tarif arıyorsanız bu tarifi kaydedin ve mutlaka deneyin. Böyle ağızda dağılan güzel bir baklava yapmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi, detayları kaçırmamanızı önemli rica ediyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Hamuru için çok az malzeme kullandım bu tarifte. Süt, yoğurt kullanmadım. Bir tane büyük boy yumurta, 2 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağından bir parmak kadar eksik sıvı yağ, yarım paket kabartma tozu, çay kaşığının yarısı kadar karbonat kullandım ve bir dolu yemek kaşığı da üzüm sirkesi ilave ettim malzemelerime. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir fiske de tuz attım. Toplamda 7 su bardağına yakın unum var. Hepsini ilk seferde boşaltmıyorum. Kontrollü azar azar un ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Yumurtamızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ve unumuzun kalitesine, markasına göre mutlaka değişiklik olacaktır. Unumuzu kontrollü azar azar ilave ederek hamurumuzu hazırlayalım. Evet, hamurum şöyle kabaca toparlandı ama görüyorsunuz hala yumuşak. Yaklaşık 1 su bardağı kadar daha una ihtiyacı var. Fakat bu aşamada hamuru hemen ayıralım, yarısını bölelim. Kakaolu hamur için kakao ilave edeceğimiz için ekstra sertleşecektir arkadaşlar. Bu kıvamdayken hamuru ayıralım. Üzerine böyle 1-2 yemek kaşığı un ilave ettim ve bir dolu yemek kaşığı da kakao ilave ediyorum ve kakaolu hamuru bu şekilde hazırlıyorum. Kakao biraz daha hamuru sertleştireceği için tam böyle yumuşakken o şekilde yapalım bu işlemi. Bu önemli detayı atlamayalım arkadaşlar. Hamur böyle kıvam alana kadar az az un ilave ettim ve kakao hamura tamamen yedirene kadar güzelce yoğurmaya devam ettim. Bu şekilde yapışırken çok az un ilave edebilirsiniz ve hamurumuz böyle yoğurma kabından kendiliğinden ayrılana kadar ve pürüzsüz olana kadar 4-5 dakika güzelce yoğuralım. Kakaolu baklavamın hamuru hazır. Geri kalan hamura da yaklaşık yarım su bardağından biraz fazla daha un ilave ettim ve aynı şekilde onu da hazırlıyorum. Kulak memesi kıvamında özlü güzel bir hamur olsun.
Evet, hamuru yoğurduktan sonra bir 5-10 dakika dinlendirdim. İkinci defa tekrar yoğuruyorum ve bu şekilde toparlıyorum. İki defa yoğurma işlemi yaptığımızda hamurumuz daha özlü ve daha pürüzsüz olacaktır. Eşit parçalara bölerek bezeler yapıyorum. Orta boy mandalina büyüklüğünde bezeler yaptım. Yaklaşık 50-60 gram kadar. Sizler yufkaları açacağınız tezgahınız, tahtanız ne kadarsa ya da ne kadar açabiliyorsanız yufkayı o şekilde daha büyük, daha küçük bezeler de yapabilirsiniz. Evet, kakaolu hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Çok sert olmasın, açmakta zorlanırsınız arkadaşlar. Üzerlerine un serpiyorum. Elimle bastırarak biraz böyle hamurları büyütüyorum. Bu şekilde yoğurma kabıma alıp dinlenmeye bırakacağım. İsterseniz sizler açarak o şekilde de bekletebilirsiniz. Üzerine bir poşet geçirelim ve buzdolabımızın alt bölümünde en az 2-3 saat dinlendirelim ki hamurumuz güzel açılsın. Şimdi kakaolu hamurumuzun iç dolgusu için burada yaklaşık 2 su bardağından biraz fazla çiğ kadayıfım var. İsterseniz kavrulmuş hazır kadayıflar da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı da çok kısık ateşte sürekli karıştırarak kavuruyorum. Tamamen böyle kızarmasına gerek yok. Hafif böyle pembeleşmesi yeterli gelecektir. Ve hemen böyle gördüğünüz gibi alttan daha böyle çabuk kızardığı için sürekli karıştırmayı ihmal etmeyelim. Başka bir kaba boşaltıyorum daha çabuk soğuması için. Soğuduktan sonra şimdi üzerine böyle dolu dolu 1,5 yemek kaşığı kadar göz kararı fıstık ezmesi ilave ediyorum. Fıstık ezmesi evde vardı. Bunu denemek, değerlendirmek istedim ben. Ve çok güzel hafif böyle aromalı fıstık ezmesinin aromasıyla ve içindeki kadayıfla çok güzel bir lezzet çıktı ortaya. Mutlaka bu tarifi deneyin. Bana hak vereceksiniz. Malzemelerime bir su bardağından biraz fazla iri çekilmiş ceviz içi de ilave ettim ve hepsini karıştırıyorum. Eğer fıstık ezmesi yoksa arkadaşlar toz Antep fıstığı ile de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben biraz da ondan ilave ettim ve kadayıflı fıstık ezmeli iç harcım hazır. Yaklaşık 3 saatten fazla hamurum dinlendi. İlk yapmış olduğum bezeden başlıyorum açmaya. Açmak için mısır nişastası kullandım. Ve ilk olarak sizler için kakaolu hamurun nasıl açıldığını göstermek istedim. Kakaolu hamur belki sizlere zor açılacak gibi düşündürebilir ama inanın dokusu hamurun böyle çabuk açılışına ben de hayret ettim. Normal hamura göre daha güzel ve daha keyifli açılıyor ve çok kolay açılıyor. Tabii hamurumuz çok sert olmamalı.
İlk başta biraz nişastayı bol verdim. Daha sonra hiç nişasta vermiyorum ve üzerindeki nişastayı yedirene kadar isterse hamurum böyle yırtılsın, parçalansın, incecik tül gibi olana kadar açmaya devam ediyorum. Ve görüyorsunuz videoda hiç zorlanmıyorum. Basmadan zaten açılıyor. Çok kolay açılıyor ve çok güzel bir dokusu var bu kakaolu hamurun. Evet, istediğim büyüklüğe geldi. Tabii arada yırtılmalar olabiliyor. İlk bezeler biraz zor olur açarken. Bir de videoyu böyle durdurmak, başlatmak, yakın çekmek için hamuru bırakıyorum elimden. O arada tabii elim takılıyor hamura. İster istemez yırtılmalar oluyor ama hiç sorun değil. Şimdi oklavama gevşek olarak sardım yufkayı. İki ucundan oklavanın ortasına doğru iterek hamuru büzüştürdüm ve bu şekilde pileli hale getirdim. Daha sonra dikkatli bir şekilde oklavadan çıkartıyorum. Bu yırtılan yerler olabilir. Olsun, hiç önemli değil arkadaşlar. Bu kenar kısımlarını kesiyoruz. Oralara yama yapıp kapatıyoruz. Hem de bu kenar kısımları biraz zayıf kaldığı için desteklemiş oluyoruz bu şekilde. Ve ortaya doğru birleştiriyorum, kapatıyorum biraz. Hazırlamış olduğum cevizli, fıstık ezmeli, kadayıflı dolgumdan bir dolu tatlı kaşığı kadar bir parmak aralıkla bırakıyorum. Çok böyle aralarını boşluk bırakmayalım. Kestiğimizde o aralardaki hamurlar ziyan oluyor. Bir parmak genişliğinde boşluk bırakmamız yeterli gelecektir. İki ucunu üst üste kapatıyoruz. Ve tam bu ortadaki boşluklardan sıkarak birleştiriyoruz. Hamurun ne kadar ince ve zarif olduğu aslında videoda çok da belli oluyor. Daha sonra bu boşluklardan keselim. Şimdi tekrar uç kısımlarını tutturuyoruz ve ters çeviriyoruz. Tekrar böyle içe doğru sıkıştırarak şeklini veriyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Bu baklavanın yapımı da çok kolay. Böyle aşamalı gibi görünüyor ama keyifli ve kolay bir tarif ve bereketli de bir baklava. Daha önce denemediyseniz inşallah benim tarifimle denersiniz bu tarifi. Evet, kakaolu hamurdan ilk bezemden yaptım mekik baklavamı. Şimdi sizler için tekrar kısa bir şekilde diğer hamurla hazırladığım mekik baklavamı da göstermek istiyorum. Aynı şekilde dinlenen hamurumuz gerçekten güzel açılacaktır.
İlk başta nişastasını verelim ve bu şekilde çevire çevire hafif baskılarla ve oklavamıza sarıp açarak hızlı bir şekilde yufkalarımızı incecik olana kadar açalım. Mutfakta ya da evde nerede yapıyorsanız böyle ılık, nemli bir ortam olsun. Kapımızı, penceremizi kapatalım. Baklava yufkası nişastadan dolayı ve nazik bir hamur olduğu için arkadaşlar çok çabuk kuruyor. O yüzden kapımızı, penceremizi kapatalım. İşimiz kolay olsun. Aynı şekilde istediğim inceliğe gelen hamurumu oklavama gevşek bir şekilde sardım. İki ucundan ortaya doğru birleştirip büzüştürüyoruz ve tekrar dikkatli bir şekilde oklavamızdan çıkartıyoruz. Yine bu kenardaki fazlalıkları alıyorum. Yırtılan yerlere yama yapıyorum ve kenarlarını da biraz daha böyle kalınlaştırıyorum. Kenarları zayıf kalıyor çünkü. Bu sayede hiçbir parçası da ziyan olmamış oluyor. Yine şöyle ortaya kabaca toparlayalım. Tam orta kısmını böyle birazcık fazla tutalım. Kenarları açık kalsın yufkanın. Şimdi bu beyaz baklavamın içine sadece ceviz ve kadayıf karıştırdım. Fıstık ezmeli karışımım bitmişti. O yüzden bu şekilde devam ettim diğer hamuruma. İsterseniz sizler de bu şekilde kadayıf ve ceviz karışımı ile hepsini bu şekilde baklavanın hazırlayabilirsiniz. Aynı şekilde hazırladım, şekil verdim. Aralardan kesiyorum. Bu aralardaki boşlukları görüyorsunuz. Çok uzun boşluk bırakmayalım. Hamurun aralarından çıkan hamurlar ziyan olmasın. Önce uçlarından birleştiriyorum. Ters çeviriyorum ve sıkıştırıyorum. Yani içe doğru toparlıyorum. Mekik baklavamızın şeklini veriyoruz. Tepsimize istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Ve birbirine çok böyle yapıştırmayalım, sıkmayalım. Hamurlar birbirine çok sıkışık olmasın. Birbirine dokunsun ama sıkışık olmasın. Çünkü fırında pişerken fırının içindeki sıcaklık baklavanın her tarafına nüfuz etsin ki baklavamızın her tarafı eşit şekilde güzel kızarsın, güzel pişsin. Elimden geldiğince aklıma gelen önemli püf noktalarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sıkılmadan izliyorsunuzdur. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle bu bayram bu baklavayı yapın ve görün arkadaşlar herkes nasıl beğenecek ve tarif isteyecek sizden.
Baklavamı yaptım. Hazırladığım hamur tam geldi bu tepsiye. Sadece bir tane kakaolu hamurum arttı. Bir bezem arttı. Poşete sardım, buzdolabına attım. Daha sonra değerlendiririm. Üzeri için 150 gram tereyağı, 1 su bardağından 2 parmak kadar eksik sıvı yağ ısıttım. Böyle sıcağa yakın ama kaynar değil. Üzerindeki köpüğünü de aldım ve baklavamın üzerine veriyorum. Hiçbir yerde kuru yer kalmasın. Yağ her tarafına geçsin. Şimdi vaktiniz varsa bu şekilde 1-2 saat dinlendirmenizi, en az 1 saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Baklava hamuru böyle yağ içine güzelce çeksin, pişerken güzel kabarsın. Ben akşam yaptım. Ertesi gün sabah önceden ısıttığım 180 derecelik fırınımın alt rafına yakın pişmeye verdim. Böyle baklavam kızarmaya başladığında 180 derecelik fırın derecemi 160'a 150'ye çekerek ağır ağır böyle kuruta kuruta pişirdim. Yağlı bir hamur olduğu için böyle kızardığı zaman fırından çıkartırsak içi çiğ kalır. Ağır ağır kuruta kuruta pişirelim. Baklavanın en önemli püf noktası budur. Üzerine şerbetini verdiğimizde asla hamurlaşmaz. Şimdi bu baklavayı ben büyük bir tepsi bu şekilde yaptım. Sizler de benim gibi kişi sayınız az ve tek seferde tüketemeyeceğinizi düşünüyorsanız yarısını küçük bir tepsiye bölebilirsiniz. Ben de sizler için bayrama yaptığım için hepsini şerbetlemedim. Yarısını küçük bir tepsiye aldım. Şimdi şerbetini veriyorum. Bir tepsi için tam ölçü şerbet, 4 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı suyu uygun bir tencereye alalım ve 18 dakika kadar orta ateşte kaynatalım. Bu şekilde kaynamaya geçtiğinde ocağımı orta ateşe alıyorum. 15-16 dakika kadar kaynattım. Yani böyle üzerinde büyük büyük baloncuklar olduğunda artık ocağımızı kapatabiliriz. Küçük tepsi için 2 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su kaynattım. Ve bu kısımları hiç kesmedim arkadaşlar. Ocaktan hemen aldım. 1 ya da 2 dakika kadar beklettim. İlk sıcağı çıktıktan sonra soğuk baklavama sıcak şerbeti veriyorum. İçerisinde kadayıf olduğu için şerbeti biraz fazla çekebilir. Yani biraz daha fazla şerbet isteyebilir. Eğer baktınız tam böyle biraz daha şerbete ihtiyacı olursa biraz daha şerbet hazırlayıp üzerine dökebilirsiniz. Üzerine bir kapak kapatıyorum ama kapak her tarafını gördüğünüz gibi tepsinin kapatmadı. Kenarlarda boşluk kaldı. İlk sıcağıyla böyle şerbetini hızlı çekmesi için 10-15 dakika beklettim. Daha sonra soğuk fırınımın içinde ertesi gün böyle tam şerbetini çekene kadar dinlendirdiğim mekik baklavamın son hali böyle. Şerbetini görüyorsunuz, tepside hiç şerbet yok sayılır. Tamamen çekmişti ve hazırladığım şerbet tam geldi bu küçük tepsiye.
Sizlere bütün ölçüleri açıklamalar kısmında yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Görüntüsü, lezzeti harika, yapımı kolay. İki renkli mekik baklavamı mutlaka denemenizi önemli rica ediyorum. İçinde kadayıf olduğu halde hiç hamurlaşma yok. Kıyır kıyır nasıl bu şekilde tabakta dağılıyorsa inanın ağzınızda da bu şekilde dağılıp eriyip kaybolup gidecek. Çok güzel böyle hafif fıstık ezmesi aromasıyla ve içindeki kadayıfla ekstra çıtır çıtır güzel bir tarif oldu. İnşallah bu güzel tarifi sizler de beğenir ve denersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için takipte kalmayı unutmayın. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.